Mescid-i Aksa muhteşem bir görüntüye sahip. Bu göz kamaştıran hali çinilerle bezenmesi Kanuni Sultan Süleyman döneminde gerçekleşiyor. Mimar Sinan'ın yaptığı nefis bir eser. Kubbetüs Sahra'nın içine girer girmez müthiş bir atmosfere giriş yapılıyor. Peygamber Efendimizin bulunduğu, ayak bastığı ve miraca yükseldiği yer burası. Hazreti Peygamber Efendimiz ziyaretler ancak üç mekana yapılır buyuruyor. Mekke'deki Mescid-i Harem, Medine'deki Mescid-i Nebevi ve Kudüs'te yer alan şu anda bulunduğumuz Mescid-i Aksa'ya buyuruyor. Burası Kubbetüs Sahra çok önemli Müslümanlar için. Müslümanlarla dolup taşması beklenirken sakin oluşu birazcık şaşırtıyor bizi. Bu özel kubbenin hemen altında bulunmak, miracın gerçekleştiği mekanda nefes almak inanılmaz bir tecrübe, tarifsiz duygular yaşatıyor.
İşte artık altın kubbeli muhteşem şaheserin Kubbetüs Sahra'nın içine girmiş bulunuyoruz. Ne demek Kubbetüs Sahra? Yani kaya kubbesi demek. İçerisindeki kayadan dolayı bu ismi alıyor. İşte hemen arkamızda bulunuyor bu kaya. Peygamber Efendimiz burayla Mescid-i Aksa'ya geldiğinde bineğini bağlıyor. Bineğini bağladıktan sonra işte buraya, Kubbetüs Sahra'ya geliyor. Kubbetüs Sahra'ya geldiği zaman burada kayanın altına inip peygamberlere namaz kıldırıyor. Ve işte bu kutsal kaya normalde hiçbir yerden destek almıyor. Böyle havada durduğu söyleniyor. Havada durduğu söylendiğinden dolayı da görüyorsunuz başka dünyada hiçbir eşi benzeri yok. Burası mukaddes, kutsal taş olarak isimlendiriliyor. Şimdi artık yavaş yavaş kayanın altına doğru ineceğiz.
Bu ihtişamlı Kubbetüs Sahra, Muallak Kayası'nın bekçisi. Asırlardır bu mukaddes kayayı korumakla görevli. Peygamber Efendimiz Miraç gecesi tam da bu kayanın olduğu yerden miraca yükseliyor. Bu kayanın altındaki mağarada da peygamberlere namaz kıldırıyor. Bu sebeple İslam alemi için önemli bir mekan Mescid-i Aksa'nın içerisindeki Kubbetüs Sahra.
Artık Hazreti Peygamber Efendimizin miraca yükseldiği o mukaddes kayanın altında bulunuyoruz. Peygamber Efendimiz miraca yükselmeden önce burada peygamberlere namaz kıldırıyor ve buradan da işte bu kayanın üstünden miraca yükseliyor. Gerçekten muhteşem duygular yaşıyoruz. Biz de şu anda Dünyayı Geziyorum ekibi olarak Miraç Kandili'nde buradayız. Peygamber Efendimizin miraca yükseldiği gecede işte biz şu anda burada bulunuyoruz. Gerçekten muhteşem. Recep ayının 27. gecesinde Peygamber Efendimiz Mekke'den buraya geliyor ve buradan miraca yükseliyor. Tabii bizimle beraber başka Türkler de var burada. Onlar da miracı burada kutluyorlar. Gerçekten biz çok şanslıyız. İnşallah Allah görmek isteyen, bu güzel duyguları yaşamak isteyen herkese nasip eder diyorum. İşte görüyorsunuz buraya gelen Müslümanlar muhakkak burada namaz kılmak için, bu kayanın altında bulunmak için can atıyorlar. Çok şanslıyız. İşte Peygamber Efendimizin peygamberlere namaz kıldırdığı Kayanın altındayız şu anda. Tüylerim diken diken oldu. Muhteşem bir enerji var burada. Muhteşem bir atmosfer var. Tarif edemiyorum. Yani insan buraya geldiği zaman buradan kesinlikle çıkmak istemiyor. Onu söyleyeyim. İnanılmaz. Yani iyi ki buraya geldik.
Peygamber Efendimiz bu kayanın altında Hazreti Adem'den kendisine kadar insanlara gönderilmiş tüm peygamberlere namaz kıldırıyor.
Evet, şu anda görüyorsunuz Türkiye'den gelen gruplarımızla beraberiz. Tabii çekinelim. Neler hissediyorsunuz bir onu sorayım bakalım. Neler hissediyorsunuz şu anda?
Çok mutluyuz seninle.
Evet, bu arada fotoğraflarımızı da çekiniyoruz. Görüyorsunuz.
Allah inşallah cümlemize bütün Türkiye'ye nasip eder.
Amin, amin. Buralar çok güzel. Evet.
Böyle çocuk nerede sırtında?
Bu çocuk orada, orada, orada.
Ha nerede o mu?
Bak orada. Aynen.
Bak bak. Ha.
<laughs> Tabii çekelim, çekelim.
Biz de bir fotoğraf çekinelim.
Çok iyi olur.
Değil mi?
Vallahi hemen sosyal medya hesaplarımızı veriyoruz. Facebook adresimiz Facebook slash Dünyayı Geziyorum. Twitter ve Instagram Dünyayı Geziyor diyoruz ve fotoğraflarımızı çekiniyoruz. Vallahi muhteşem.
Çocuğuyla bir yayın yapıyor ya.
Evet, aynen.
O ya.
Evet.
Ben
<laughs> Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Gelen bütün Müslümanlar burada Kubbetüs Sahra'da namazlarını kılıyorlar. Burada şükür namazı kılmak büyük bir şans, muhteşem bir mutluluk.